Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, kanalımızın yani bu oyunda ilk videosu yani, yani MİNİ WORLD oynuyoruz işte. Ee, şimdi böyle ben roket yaptım. Roket yapmaya çalıştım daha doğrusu. Böyle bütün roketleri döşedim. Daha da roket koyulmuyor bak. Hiçbir yere daha da koyulmuyor. Sonra lan işte öndeki yazı gitmiyor. Tamam. Bakın üretelim bir bakalım nasıl olmuş. Ben hızlı gitmez. Yani bir tane roket varmış gibi gider. Abi ben böyle zannetmiyordum ama bak. E, ilk şeyde arada kayboldu. Abi böyle bakınca oldu. Bir tane daha çıkacağım sonra ineceğim. Yani tabii düşmeyeceğim de. Üstüne duracağım. Tamam. Yeni silah gelmiş mi? Yeni silah gelmemiş. Evet. Ok gelmiş galiba. Neyse biz indik mi ya? İnmemişiz hala. Tam gitsen. Tam onun üstüne düşmeye çalışayım mı? Oo düştüm lan. Ta nereden? Aa, ama hiçbir şey olmaz. Kıralım bunu da. Acaba uzaya yeni bir şeyler gelmiş mi? O da var. Bir dakika, orada ne yazıyor? Altında bir şey yazıyor. Da şey neredeydi? Roket. Ha. Hadi bakalım. Gideceğiz inşallah. Basıyorum. üç, iki, bir. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Uhu, gidiyoruz. Aa, böyle içeriden de bakabilirim ben. İçeriden bakış yok mu ya? Yalnız geldik hemen. Hadi üç, iki, bir. Geldik. Geldik.
Burası nere? Uzaylılar gelmiş galiba yeni. Tamam in şundan ya. Zıplamam hala değişmemiş. Evet. Aa. Direkt tırmanıyor. Nasıl oluyor? Ben buranın başkanıyım diyeceğim de. Orada sandık. Lan oğlum sandık zannettim bak. Buradan sandık gibi gözüküyor. Altı mı kahverengi onun? Yo, aynı renk. Bilmiyorum ya. Lan ne? O sesleri duyuyor musunuz? Bakın. Duydunuz mu sesleri? Burası ne lan? Aa, maden var. Bir dakika. Bunlar ne? Kömür bloğu gibi bir şey. Bir dakika. Şey yapalım biz ya. Araçlar. Ha. Al bundan, bundan da al, bundan da al, bundan da, bir de şundan alalım. Video kaç dakika oldu? beş dakika. İyi. Çok iyi yaptı. Başka kazma alalım. Bu ne? Demir kazma. Altın kazma. Elmastan bir şey yok mu burada? Tamam, bunu alalım. Başka? Başka da bir şey almayalım ya.
Şey bundan alalım. Bir de bundan alalım. Tamam, şimdi bunları bir giyelim. Donatın. Donatın. Buraya ne koyuluyor? Neyse tamam. Bunu buraya koyup, bunu buraya koyup, bunu da buraya koy. yedi dakika yuh. Tamam, hayatta kalmaya geç. Aa, bir dakika. Şimdi hayaletler geliyor sanki. Uzay şeyi neredeydi? Şunlar mıydı? Oğlum bir şeydi ama. Adını unuttum işte. Lan neredeydi o ya? Unuttum adını. Bu muydu yoksa? Değil. Ivır zıvırda mıydı? Burada da değil. Hiçbir yerde yok. Allah aşkına bu ne ya? Neyse. Gerek de yok bence. Bak öleceğiz yani. Neredeydik acaba? Çok saçma bir yerden çıkacak. Kesin. Abi yok bildiğin. Bak video kaç dakika oluyor? sekiz dakika. Ya. Hava. Hava. Lan. Tüp müydü? Tüp. Araçlar. Bu ne?
Bunlar ne lan? Blok kırıyor. Oha. Bu boş bu. Su mu atıyor? Evet. Oha. Lan bunlar ne? Yeni gelmiş. Mor elmas mı atıyor? Bu da mı su atıyor? Mor bir şey atıyor ama. Zehir. Ne atıyor ama belli değil. Bir şey atmıyormuş. Neyse. Tam bir şey gördüğümüzde o zaman hayatta kalmaya geçip bakarız. Tabii ben nereden gelmiştim? Oha. Direkt yani. Haber lan. Tutmadı. Hop. Ama böyle de şans olmaz. Hı. <laughs> Çat. Lan niye kırmıyor? Ooh yeah. Aa ben demin buradan girmiştim. Sonra gittim, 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 gittim. Gittim, gittim, gittim. Kaç dakika oldu? on iki dakika olmuş. Ben buradan geri uçsam daha çok uçmuş olmayacağım mı? Neyse hadi uçalım. Gidelim geri dünyamıza. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hadi. Seni bekleyemem. Hadi dokuz, onda, on birde. Hadi hadi hadi. Hadi.
Yanlış tarafa gidiyorsun. İn. Git. Tamam. Tamam dur, ne yaptım ben? Şu minigun'ı göstermedim size. Tamam lan, yanıma gelin. Sizi yanıma çağırmayı biliyorum. Nerede o? Benim horoz horonum. Horoz horonum. Neredeydi o ha? Gelin bak şimdi yavrularım. Duyuyor musunuz sesi bak? Sesi çok kötü. Ama şey yani. Neydi o? Mini World şarkısının. Bakın şunda bir şeyler yapabiliyoruz mesela. on dört dakika. Aa, bu videoyu burada bitireyim. on beş dakikadan uzun videolar almıyor YouTube. Ee, bu videomuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Yine Mini World videosu gelir. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olun. Bildirimleri açın. Yorum yazın. Bir de bana Instagram'dan takip edin. Instagram ismim G K D N Z Z on bir. O zaman haydi görüşürüz.